Amerika, Montana, Kalispell'dan herkese selamlar, sevgiler. Biraz boşluk verdim biliyorum, videolara biraz boşluk verdim ama işte geçen hafta video çektiydim. Fikret abi biraz biraz fazla söyleyince dedim ne olur ne olmaz, yönetici uyardı. O videoyu sildik. Onu sayarsak epey bir boşluk verdik. Neyse arkadaşlar, Houston'daydım. En son bir yük aldıydım. Utah'a yük aldıydım. Houston'a gittim. İşte biraz kaynak maynak işim vardı. Onu yapıyordum. Arabaya bir eklenti yaptım. Derken bir iş geldi. Bu Montana işi geldi. Montana işi gelince ben yanlış anladım tabii. O anda kaynak maynak yapıyorum. Ses mes. Montana şimdi eyaletlerin böyle baş harfleri var, şeyleri var. MO. Ben dedim ki herhalde oraya gidiyorum. Orada dedim işlek yer. Yok ha, MT'ymiş. Montana. MT'ymiş. Yani yanlışlıkla aldım ben bu işi. Ben MO'ya gidiyorum diye MT'ye gelmişim. Neyse, Montana'ya geldik. Yolda araba tekleme yapıyor. Yokuşlara evvelden tırları sollardım. Yokuşlarda ağır tırları sollardım. Lan yokuşa geldim mi canı çıkıyor arabanın. Bir de gece de gidiyorum. Lan gidiyor mu geri mi geliyor? Ne oluyor? Araba yerinde mi duruyor? Ya bayağı yavaşlıyordu. Neyse dörtlüleri yakıyordum. O şekilde geliyordum. Kardeşim Montana'ya, Utah'da işi bıraktım. Birinci işi bıraktım. Hemen ikinci işi aldım. Montana'ya aldıydım. Ya 83 mile kaldı. Araba durdu. Gitmiyor. Vitese giriyor ama gitmiyor. Araba motor çalışıyor. Van van ediyor ama hiç bana mısın demiyor. Gitmiyor. Lan ne örsek ne etsek. <clears throat> Giderken motor yavaşlayınca, araba yavaşlayınca sağa sola bakıyordum. Neyse bir baktım ki yolun solunda şey vardı. Bir geride kaldı 50 metre, 100 metre. Bir köy yolu gibi bir şey, toprak yol var. Gittiğim yolda bir gidiş bir geliş. Artık geri geri çektim arkadaşlar. Geri geri çektim. O toprak yola girdim. Orada bekliyorum. Dedim belki soğursa belki araba düzelir dedim. Yok ha, arabanın töbe gitmiyor. Şirkete haber ettim. Muş'ta arkadaş var. Ona da Nurullah, ona da haber ettim. Arıyorum şimdi. Bir tane de Boston'da bir arkadaşım var da o şimdi bu işlerden anlamadığı için onu aramadım. Yoksa bana bayağı o da yardımcı oluyordu. Neyse kardeş ara yok, çekici arıyor. Bir tanesini aradım. 2300 lira dedi. Vay anasını eşekler kovalıyor. 2300 lira ya diyorum arkadaş, benim araba tamam box truck ama ufak araba. Resmini de gönderdim. Ben dedim arkadaş benimki tır değil.
83 mayla 2300 dolar çektim. Neyse Muşlu'yu aradık. O da birkaç tane aradı. En son birini aradı buldu. Vallahi 1050 dolar. Yok kardeş, aşağı iklim biz mesela 90 kuruşa, 1 dolara, 1.10'a falan gidiyor ama çekici bu. Her zaman da iş düşmüyor. 40 yılda bir av düşüyor. İyi öpüyorlar. Vallahi artık hem de önce kredi kartı bilgilerini verdim. 1050 dolar çekti, ondan sonra geldi. Yani ben gideyim, çekeyim de ondan sonra paramı alayım yok. Garanti iş yapıyorlar arkadaş. Parayı önce hesabından çektiler. Sonra geldi kardeşim. Neyse yük de sırtımda. Yük dedim de kardeşim işte arabada yük var mı var. Adı yük. Bir tane küçük palet. Üzerine 4 kova boya var. Toplam 300 pound da ne der arkadaşım? 135 kilo mu ne bir şey geliyor. Yani arabada sanki iki tane arkada adam oturuyor. Çok da büyük olmayacak. 100 kiloluk adam olsa bir kişi oturuyor. İki tane adam oturuyor gibi farz et. Ama araba çekmiyordu. Araba şanzımanda sıkıntı varmış. Neyse kardeş önce gittik yükü teslim ettim. Çekiciyi arkasına bağladık. Gittik yükü teslim ettik. Oradan bir tamirci arıyor tabii. Tamircinin birine bizim Muşlu konuştu. Tamam dedi, gittim oraya. Baktım ki adam baktı arabaya. Bu dedi sığmaz buraya. İçeri sığar. Bunu lifte kaldırmam lazım dedi. Kalkmaz dedi. O da başka bir tane tamirciye geldik. Kardeş araba yapılacak. Şanzıman yemiş. Herhalde bir 6000 dolar geçer. İşçilik mişçilik şu bu herhalde 6'yı geçer. 1050 dolar da şeye verdim. Çekiciye verdik. 260 dolar da otel parası verdik. Herhalde bilmiyorum da işte bak yatıyorum, yattığım günlük sadece 50 dolar sigorta kesiliyor. Arabanın sigortası. Bir şey etti can herhalde bir 8 bin lira bulur mu geçer mi öyle bir şey oldu. Ya sıkıcı bir iş ya. Bazen böyle hele böyle geçen de lastik patladıydı, 5 saat bekledim, 5-6 saat. Yani böyle diyorum ki başka iş yapsam lan arkadaş bu yaştan sonra ne iş yapacağız? Ne iş yapacak? Yani zaten tır da artık eskiden bana tıra git diyenler de biliyorsunuz tır da iptal oldu. Ehliyet alamıyoruz. Başka da elin içinden de çalışmak istemiyorum. Yani gidip de bu yaştan fabrikada onun bunun yanında çalışmak da istemiyorum. Bilmiyorum ya bu bir şey kalmadı Amerika'da. Ya bunu yapacaksın iyi bir mesleğin yoksa ya Uber, DoorDash. DoorDash de ben sevmiyorum. Yapmadım da sevmiyorum da kardeşim. DoorDash deyince kapı kapı yemek dağıtacaksın. Onu da sevmiyorum. Uber olabilir de. Bilmiyorum arkadaş ya. Bu Amerika'da işleri iyice sıkıştırdılar, iyice berbat ettiler ya. Ne yapacağız zaten? Kaynak yaptım, yüzüm de hep yanmış. Hep söylüyor yüzüm. Geçen bir iyi kaynak yaptım. Biraz daha kaynağa ihtiyacım var. Az daha kaynak yapacağım arabanın arkasına.
Vallahi bilmiyorum arkadaş. Bunu alıyorum. Yani ne iş yapacağız? Ya Uber ya bu iş. Bu iş uzun kardeşim. Uzun yollara gidiyorsun. Gece gündüz yollardasın. Araba bu işte kardeş. 284 bin mile olmuş. Yani her an nerede bozulacağını bilmiyorsun ki ona göre yaptırsan. E şimdi motor gidiyor, çalışıyor mesela. Ya da şanzıman çalışıyor. Durduk yere de değiştireyim diyemiyorsun ki kardeşim. Bilmiyorsun ki ne zaman değiştireyim, ona göre önceden değiştireyim. E motor mesela şanzıman sıfır takacaklar. Motor gerek yok dedi de bir iki ay çalışayım. Biraz daha param olsun kenarda. Motor da değiştireyim diyorum. E masraf ya. Sen çabalıyorsun, çabalıyorsun, çabalıyorsun. Lan kardeşim bir tane işte bir kaza bela bir sürü hep gidiyor ya. Kazandığın hep para boşa gidiyor ya. Bilmiyorum ya Allah bunu alıyorum ya. Bilmiyorum. <clears throat> İşte şimdi otele tıkıldık. Biraz dışarı çıkıyorum, bir dolanıyorum. Sabah kahvaltısı veriyorlar, beş para etmez. Kahvaltı ile alakası yok. Gittim demin Meksika lokantasına yemeğe yedim. Bakalım 3 gün böyle geçecek. Cuma'ya herhalde yetiştireceğiz dediler. Cuma'ya yetişse bile burası iş kıtlığı olan bir yer. Pazartesiye kadar herhalde burada kaldım. Bilmiyorum. Valla bunaldım ya. Valla bazen bunaldım. Hele o gün araba kaldı ya, anasını avradını satayım arabayı da diyorum. Yakıp benzini dökeceksin, yedek benzin var. Yakıp gideceksin diyorsun ya. Nalet olsun ya, insan bıkıyor ya. Bıkıyor kardeşim ya. Aslında arkadaşım var. O da ambulans işine girdiydi. İlk günler iyi diyordu. E şimdi o da bugün işe gitmemiş. O da berbat diyor. Yani o da benim yaşımda. O da berbat diyor. Yani elin içinde çalışmak da zor kardeşim ya. Elin içinde de zor. Ne bileyim. Vallahi iş yapmak zor ya. Ya önceden geleceksin, iyi bir meslek sahibi olacaksın. Burada okuyacaksın, bir mesleğin olacak. Yoksa böyle zor hayat ya. Vallahi hayat zor ya. Lan hayat zenginlere yaş güzel ya. Paran olmasa kardeş hayat zor ya. <laughs> Önceden bakma YouTuber'lar diyordu işte 1000 lira kazanıyorum, 500 lira kazanıyorum. Bir kardeşim bu nerede, hangi işlerde kazanıyor 500 lira, 1000 lira? Ama millet hep bir umuduna geldi. Gelenlerin %90 bizim Türklerden. Gelen tır için geldi. Tır işi yapacağız. 10 bin lira, 12 bin lira aylık para kazanacağız. O da yasaklandı. E şimdi başka ne iş yapacaksın? Yani böyle para kazanayım da bir 10 bin lira kazanayım. Çok zor kardeşim. Yani zor. Bir Uber yapacaksın da herkes Uber yapsa Uber de hiç para kazanmaz. <clears throat> Bilmiyorum arkadaşlar. Yarın bir canlı yayın yapak. Bugün ise bu kadar idare edeyim de. Bazen bunu alıyorum ya. Vallahi lan nereden geldim diyorum buraya ya. Lan aç mıydım, açıkta mıydım, nereden geldim diyorum ya.
Vallahi bunaldım ya. Şimdi bazıları diyecek ya beğenmezsen gel. Lan gelirim, gelmesi sorun değil. Keşke beni gönderseler tek başına. Çocuklar okula gidiyor. Türkiye'ye gitsek okula almazlar diyor. Bir ortaokul, bir liseye gidiyor. 3 senedir devamsız şimdi Türkiye'de. Çaktık geldik. Bir şey varmış gibi. Bilmiyorum, inşallah iyi günlerde görürüz arkadaşlar. Bakıyorum zaten diğer Uber'lere bakıyorum, şeylere bakıyorum. <laughs> Hamza'ya bakıyorum, hastalandım diyor. Diyor amacım var. Hipertansiyon çıkmış. İşte bakın ya böyle <laughs> gelip de mutlu olan yok herhalde. <laughs> Ya hastalanıyor, ya iş çıkıyor, ya bir araba bozuluyor. Bir şey çıkıyor arkadaş. Şöyle <laughs> içeriye bir yüzümüz gülmüyor arkadaşlar, bilmiyorum. <laughs> Allah yüzümüzü güldürsün arkadaşlar. Bugünlük bu kadar, idare edin. Yarın <clears throat> 3 gün buradayım. Belki Cuma günü araba bitmezse ya da zaten bitse de iş bulamazsam valla pazartesiye kadar başınızı ağrıtacağım. Canlı yayın yaparız. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Bye.